Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Barış Baktaş, oyuncu arkadaşları ve eşiyle birlikte tatilden yepyeni görüntüler paylaştı. Barış Baktaş ve eşi Gülüm Baktaş'ın yepyeni fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Umarım bu güzel çiftimizi beğenirsiniz. Barış Baktaş ve eşi Gülüm Baktaş'ı sevenler videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, biz Barış Baktaş'ın özel hayatından da gelen görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Umarım